But Closer will answer. Closer trying to make a big play. Oh, Closer's done it again. Closer in the back line. How does he do it?
Chat, bazen böyle uyanıyorsunuz ya. Her şey bir garip geliyor. Şu an oynadığım LoL bana garip geliyor abi. Ama bugünü değiştireceğiz. Şu an bu oyunu iyi oynayacağım. Bir de level iki gank atsam ne olur? Level iki değilim, level üçüm. Bir deneyelim bakalım. Bait'le. Baitlenmiyor. Kha'Zix bot side. Mid lane'de bir N P C behavior seziyorum. Dive. Dive. Dur, Q'yu yeme ne olur. Graves'e dive atmak gerçekten zor ya bu arada. Hmm, ben topu iki kez kestim ama Kha'Zix Drake'i ve Herald'ı aldı. Onun için worth yani. Ben midde ne olup ne bittiğini hala çözemedim de. Sinan'ın bu H P ile durması beni rahatsız ediyor diyecektim. Neyse ki Fizz'i bait dedik. Güzel oldu. Okay. Klasik karşı topu en kritik zamanlarda, en iyi zamanlarda kesiyoruz ama top lane'imiz bir ve birde ölüyor sonra. Klasik. Yapacak bir şey yok. Kovalıyorlar mı lan? Manyaklara bak. Inter'lara bak.
Güzel int arkadaşlar. <clears throat> Kha'Zix ve Fizz aklını kaybetti. Neden mavi çarp reis? Çünkü e, stackleri tamamlayınca hem farm yapıp hem map'in her yerinde olabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden e, early game'den sonra farm yapmaya devam ediyorsunuz. Ben bunları keserim bile bu arada. Fizz mi geliyor ya? Öldü.
Dominating.
Hah, Red buff'tan bana kaldı bir de. Yakındı ya. Kesiyordum Kha'Zix'le K'Sante'yi. Sen dikkat et. Jinx, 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 top. Kanka. Dinlesen iki kule almıştık ya.
Destroyed. Has destroyed a turret. An ally has been slain. Your turret has been destroyed.
Ya Gnar kuleyi aldıktan sonra dive atalım diyorum adama. Ne yapıyorsun ya?
Shut down.
Tüm takımım inter yemin ediyorum ya. Neden öyle dive atıyorsun? Kuleye bir tane vursak zaten kule kesik. Kule ölecek. Kuleden damage yemeyeceğiz ama dive atarken ve adam chase range'inde. Adam çok önde yani. Kuleyi alsak adamı keseceğiz sonra. Dümdüz dive atıyor. Çok belli şeyin Kha'Zix'in burada olduğu.
Bot pushlamamız lazım sonra. Nice.
I got no time for games.
Shield buff leaf. Bayağı güçlüyüm şu an. Baron'a girebiliriz aslında. Yapalım şunu, yapalım. Yaparız direkt. Bizi kesti bu arada. Şu an Jinx'i tutacak kimse kalmadı. Devam etsek ederdik de. Mid'e gidelim. Bu güzel, bu güzel. Jinx. Senin ultiyi kayıtlayalım, keseyim ondan sonra onu. Gerek yok kesmeye. Fizz geliyor. Flash'ını attı. Benim flash'ım onun flash'ından daha değersiz bence. O yüzden okey. Şu fight'tan önce Infinity alabilir miyim ya? Fight başlamadan öldü adamlar. Kha'Zix bunu tek başına alıyor olabilir mi? Yok, buradaymış. Bana atla bakayım Kha'Zix.
Maalesef senden on kat daha güçlüyüm ya. Drake'i boş verin. Bence bitirebiliriz bile. Bitirmesek bile inhibitor alalım. Oğlum E'si yok ve flash'ı yok. Ölsem bile bitiririz. Ölmedim. Kha'Zix geliyor. Kha'Zix'i keselim base'de. Kesemeyiz ya. Da.